Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Ada Masalı dizisinin sevilen başrol oyuncusu Ayca Turanin kilolarıyla başı dertteymiş ve gördüğünüz gibi yıllar önce Ayça Turan'ın oyuncusu olduğu, yani bir dizide oyuncu olduğu bu diziden fotoğrafını sizlere paylaşıyorum. Bu fotoğrafta çok kilolu olduğunu görebilirsiniz. Ayça Turan'dan nasıl zayıfladığını sorduklarsa spora gittiğini ve spor yaparaktan tam sağlıklı bir şekilde zayıfladığını, bunun için de yeniden kilo almadığını söyledi ve yine de sporunu devam ettiriyor. Kilo almamaya özen gösteriyor. Yani kendisine özen gösteren birisi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Sizlerle çok güzel videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.